Bugün Yücco ustamızın Yücco'nun yerinde.
Bugün Sultanbeyli'nin Ahmet Yesevi Mahallesi'nde bulunan en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco ile beraberiz arkadaşlar.
Sana bir gün öncesinden çekimden önce buraları koy- güzelce temizlersin. Şu paspası maspası kaldırırsın. Güzel bir paspas yaparız.
Yok, kaldırmam. Kaldırmam.
Kaldıracağım ya.
Kaldırmıyorum kardeş. Ümit vereyim mi şey?
Yok yok kanka hiçbir yemem vallahi yiyemem vallahi.
Bak.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, ilk kim geldi? Tatsumaki. Yo, Tatsumaki. Bunu bil ki. Bunu maki. Tatsumaki geldi arkadaşlar. Tatsumaki.
Evet, bir Yakup Ustalı gibi bir Doritos patlatalım usta.
Paraları cukkayla döndü yes baby. E anlat Ümit. Ümit anlat.
Ne anlatayım be kardeş.
Ellerinde kara kalem.
Gidiyorum eve yatacağım.
Kara gözüm seyirdi yollarında yolunu gözlediğim mahcubum.
Açıldı mı şeyin için? Canlı yayında mıyız?
Yaradan Allah'ım. Gençliğime mahcubum. Oyuncak tabanca hakim oldu.
Yaz yaz.
Çok alıştım.
Sen yazmaya başla.
Ben bugün de yaşıyorum. Yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla elebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam. Yeryüzünde nefretim ve var olan bin cezam. Beren hoş geldin. A. Beren, Beren, B. Beren, Beren, C. Beren, Beren, K. Yasin hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Tatsumaki, Tuğba, Tatsumaki kanalıma hoş geldin tekrardan. Tatsumaki arkadaşlar kanalıma ilk defa gelen, yani bugün ilk gelen kişi Tatsumaki. Seni saygıyla ve selamlıyorum kardeşim Maki. Kanka bizim olayımız da böyle işte ya. Merve Develi hoş geldin. Merve bana demiş ki selam reis demiş. Ne reis abi?
Korsan.
Korsan mıyım? Asmin hoş geldin. Nereye gittin? Namaz. Hadi. Aa selammış mı? Abi lütfen Burak yaz demiş. Kanka Burak yazayım mı Ümit?
Bence yazma.
Yazmayayım mı?
Bırak bıraksın bu işleri.
Burak, bırak. Kurbağa gibi bırak. Cıvak. Olmadı dostum. Ya bu kız ne yapıyor ya? Güneş! Çağırsana şunu ya bir. Gel buraya. Gel buraya.
Come here, come here, this way.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Ya baba, iki saattir zile basıyorum.
Açmıyor.
Gidiyorum.
Bağırıyor.
Sen turist gibi nereden geliyorsun?
Açmıyor. Rize'den.
Rize'den mi?
Sanırım.
Okuldan geliyor kız. Ekmeğini de almış eline.
Başımız belada ya.
Kanka görüşürüz, ben gidiyorum. Sana iyi eğlenceler. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Hadi Allah'a emanet.
Burak ayıp ediyorsun ha. Burak ben dalga geçmem kanka. Ben hiçbir zaman dalga geçmem. O yanımda Ümit vardı. Ümit öyle söyledi kanka. Ayıp ediyorsun ha. Al Burak yine yazıyorum bak. Burak da güzel bir isim bu arada arkadaşlar. A. Burak, Burak, B. Burak, Burak, C. Burak, Burak, A. Evet arkadaşlar isimleri alalım. Meyra hoş geldin. What is this? This is a Meyra. She is Meyra. She is She is named Meyra. Tuğba. Hoş geldin Tuğba. Tuğba. Hoş geldin kız. Nasıl kız Tuğba? Oo Muhammed Eymen bize selam vermişsin. Muhammed Eymen bize selam vermişsin. Hoş geldin kardeşim benim. Ceza'nın bir tane rap şarkısını söyleyebilir misin? Beni affeder misin Burak o zaman? Yo yo bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın barışta kaladın acımadan aldın. Rüyalara daldın. Bal arası kök karısı. İstanbul Karmaraba Okulu'ndan çıktı en babara işte başına alırsı. Hasat zamanı gel bitch ve mepa piç ve mepa piç ve trip yapma git bitch. Çok uzaklısın ı, at iç. Hedefim oldu. Hedefim hep on. Önüme pimpon topu gibi yarar pon. Haydi bak ak düştü saçlarıma. Hoş geldiniz.
Selam vermeye geldik abi.
Ve aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Size bir tadım ikram edeyim. Buyurun arkadaşlar. Yücco'nun yeri fark yapar diyoruz. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi.
Tamam abi.
Dikkat edin gençler. Ayağınıza sağlık. Kapıyı çeker misin tatlım? Hadi bakalım. Ya Türk ya da Kürt Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkes, Fener ya da Cimbom. Biz fazılız, biz Anadolu'yuz, biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerli. Ermeni Rum komşum da çoktur ama aramızda hiçbir problem yoktur. Politikada savaş olsa bile geçinip gideriz, bize göre hoştur. Bizde akıl var, benim gibi düşünen çok. Bizi bölmek isteyen var, bizi bölebilecek alan yok. Bizi gömmek isteyen varsa bu imkansız. Biz birlik.
Telefonunu versene.
Ama kanka bu tadımlığın önü arkası kesilmiyor ki.
Ha?
Oğlum bir kere de gelin dürüm alın ya. Oğlum hiç mi para geçmiyor elinize ya?
Buradakilerle ben değilim ki abi.
Oğlum tamam hiç mi para geçmiyor elinize? Al bunu da bir arkadaşa. Oğlum bir de dürüm almaya gelin ya paranız olduğu zaman. Oğlum paranız olduğu zaman başka yerde harcıyorsunuz. Bana gelince kanka kapıyı çek.
Allah Allah arkadaşlar anlamadım ya Batuhan. Paralar oluyor gidiyorlar başka yerden çiğ köfte alıyorlar. Paraları yokken geliyorlar benden tadımlık alıyorlar ya. Akşama kadar beş yüz kişi geliyor kardeşim. Hangi birine tadımlık vereceğiz ya? İkra hoş geldin. İki arada bir deri. Arkadaşlar size gelsin. İki arada bir deredeyim. İki ileri bir geri. Gözümü açtım ama nafile. Artık bırakın peşimi. Bana çatmayın. Tagline ve Cezayir'in alt kattayız. İşte kaderim muya. Güzel olan her şey bir rüya. Bu karanlıkta yolumu bulamazsam gözümü kapatırım. Tanrımla konuşurum ben. Hadi rüya. Geriye dön bak. Yol uzun hep dar. Karar her bir gün. Nerede dostlar? Kimsenin aklına gelmez ölüm. Ama hepimizi bekler kara bir toprak. Ne önümü görürüm her yer karanlık. Ne de yolumu bulurum sağlam bastım. Bana kötü kötü bakan adamga bastım. Haydi faka basmadan as bastı bas. Biçimi bozulur rapine güvenen herkesin. Biz şaşırtırız. Ötekileri boş verin. Müsür Kanlas, İstanbul Tamgaz. Adımız anılır, yere serilir atlas. Işığım rapti benim, ışığım annemdi. Işığım tekti benim, gerisi nefretti. Karanlık yerler adres de belli. Beni beklemeyin trene, ben gittim, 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 gittim. Her gün aynı günün farkı yok. Günden gün aynı gibi aynı show. Sizlerden önce gelir her bir flow. Bizden söz edip durur her bir toy. Bak yine aynı karardı her yer. Biz razıyız ama kaçın derler. Gözle görülmez dikenli teller. Adresimiz aynı. Karanlık yerler. Yo. Yo. Bizi de bitkeni bir keselim eselim hadi deli gibi meselemi gezelim yürüme körümüzü gelin ezelim önümüne gezelim en dar yerde kurşuna mı dizilelim? Hayır. Pes etmek yok, korku yok, kandık. Her gün aynı film aynı şov kandık sanki hiç ders almadık. Karanlık yerler adresi aynı fala baktım ediyor geleceğimi gördük. Hiçbir şaşırmadan anılar birikti. Birçok piç birim silinmemi ister. Onları doktor kim ol fail patlar isimsiz. Kalmış hergele biçimsiz salmış kendini verimsiz. Kıraç tarlalara sümbül ekilmez. Müsür yakalar elimize su dökülmez. Çocuktum ufaktı beni korkum okuldu. Önümüze gelene bir tekme vururduk. Buz gibi geldi geçti soğuktu sabahçı olur ya da dayak yerdik. Ne cüssesi yetti ne de ben adam oldum. Ne kara bir tahta ne de bir pişirdi. Sadece bir mikrofon bana gerekir. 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 Her gün aynı günün farkı yok. Günden gün aynı gibi aynı show. Sizlerden önce gelir her bir flow. Bizden söz edip durur her bir toy. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Oo Gojo nerelerdesin kanka? Gojo ayıp ediyorsun ama. Gelmiyorsun canlı yayınıma Gojo. A Gojo, Gojo, A Arda, Arda, B Arda, Arda, C Arda, Arda, A. Aha aha kesik be. Babamın ismi Yasin. Ah ah. Babasının ismi Yasin, ismini yazdırdı Yüco'ya Kasin. Dedi dostum böyle olmaz, kulvarlarda dolaşırsan eğer tutmaz. Tutmaz dostum. Yaren hoş geldin canlı yayınıma. Ah börekler olsa da yesek, çöreklere koysak. Biraz da çay. Daha ne olsun dostum. Çiğ köfteyi sevmeyenler Yüco'yu bulsun.
Hande hoş geldin. Değerli arkadaşlar isim yazıyorum. İsim yazıyorum. İsminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsminizi defalarca yazdığınız zaman sizi görebilirim. Sevgilim Eslem demiş. Eslem sen kimin sevgilisisin bilmiyorum ama arkadaşlar on beş yaş altı çocuklarsınız. Sevgili ayaklarını bırakın. Siz derslerinize çalışın değerli arkadaşlar. Evet birisi demiş ki abi sana para attım demiş. Nerede oğlum para? Nerede para arkadaşlar? Para, para, kalk polisi ara, itfaiyeyi ara, ambulansı ara, ara, ara. Düştük yine zara. Bıraksalar çok radikal kararlar alacağız. Futuhen'den otobandan koysak arkamızda korna çalan Ford Connect olacak. Bir konuşsak, ıskorsak, sok. İşte Cengiz, oralarda esrarengiz olaylar olacak. Baba para, kalk polisi ara, itfaiyeyi ara, ambulansı ara, F B I'yi ara, ara. Düştük yine zara. Bıraksalar çok radikal kararlar alacağız. Evet Ege nasılsın kardeşim? Ege'yi yazıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Nuray hoş geldin. Değerli arkadaşlar isminizi yazmam için defalarca isim yazmanız lazım. Bir kere isim yazarsanız sizi göremem. İki kere yazarsanız belki görebilirim. Üç kere yazarsanız belki arkadaşlar daha çok görebilirim. Dört kere yazarsanız belki daha çok görebilirim. Ellerinde telefonla, tabletle, bilgisayardan, ekranların başında, telefonun başında, eline telefon almış. Elinde telefonla Yücco'nun canlı yayına kilitlenmiş olan dostum. Hoş geldin kanalıma. Nasılsın? İyi misin? Baksana Fadime yazıyorum ben buralara. Fadime hoş geldin canlı yayınıma. Aa bak dostum sana sesleniyor Yücco. Arda yazdım çiğ köftenin üstüne. Diyor ki neden böyle? Bu hayat böyle. Şöyle geçer mi? Asaf sana versem der mi? Aa olmadı dostum. Ne yapacağız böyle? Lay lay lom. Üstü yuvarlak kremalı börek, sütlü çörek. Aa hadi dostum buradan arabanı çek. Yücco kardeşim çiğ köfte yapıyor. Rap'in Rap'in haysiyetini bir çiğ köfteci mi kurtaracak? Aa ne kadar komik. Kimisi köpek gibi havlıyor, kimisi kedi gibi miyavlıyor. Nerede oğlum? Dinozor gibi ses çıkartan bir rapçi aranıyor. Aa bütün hayvanların taklidini eden, köpek gibi havlayanlara Yücco'dan gelecek disleri kulaklarına yansıyacak. Abdullah'la beraber Yücco burada fark yapacak. Ravzanur gördüm seni dostum. Ravzanur. Sansar Salvo, yerinde duramayan adam. Birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan. Mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam. Ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Evet. Değerli arkadaşlar, Sansar Salvo diyoruz. Sansar Salvo. Yok. Sansar Salvo. Yerinde duramayan adam. Birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan. Mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam. Ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Gangsterlik değil ama eğer varsa tak life, işte böyle benim hayatım, bunu da bir kenara yaz. Gelen geldi, giden gitti, bundan sonra çabalamam. O kadar yeniyim ki selin gelse tanıyamaz. Evet Altay hoş geldin.
Altay kardeşim hoş geldin. Evet Salih sen de hoş geldin kardeşim. Moruk dumanlı yollarında ahmağın biri olursa kolunda, yolunda, sonunda yalan var, kumar var, kumar var. Ayaklar basar bu şehrin yollarında parçalanmış dudaklarla. Sözler aynı, kafiyeler aynı, vokaller hep değişmiyor. Yazdıklarım, gördüklerim hep garip. Sövdükleri bir gariban dövebilirler rüyalarda, anca rüyalarda, kendi rüyalarında. Rap yapmak için çok yaşlıyım, on sekiz yaşında. Boş ver, daha her şeyin başındayım. Sonra bir albümdü, uçurumun kenarındayım. Sizin gibiler moruk, hastalıklı kişiler yaptıkları eserlerde saklar hep bir şeyler. Bir zamanlar hayat derdim, gerçek derdim, sonsuz derdim. Ne kadar yükseksem de kafam yüz seksende. Bazen saçmalıyorum sadece gül diye. Rapçiler artık gerçekten çete Türkiye'de. Silah gösteriyoruz gül verene. Tribe giriyorum selam verince gülmeyene. Üstümdeki kabandan rahatsız dayılar ve YouTube'daki kliplere aşık olan karılarla. Olmuyor işte cool edit'i tıklamakla, vokale kompresör dayamakla. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık on yedi yaşında. Ne kadar yükseksem de kafam yüz seksende çıkıp sokaktan yükselsem de olur be, uzun hava söylerim ben de. Benim yaşım küçük ama misket sende. Yani teenage kardeşim senin anlayacağın, bu işleri bırakmazsam sürekli ağlayacağım. Anadolu'nun ve dünyanın altın çağı, hesabım her eksildiğinde diyorum almayacağım. Kimse istemiyor moruk, azıyla yetinmek, dört oda bir evde büyüyen de yetim de. Elindekinden bir yudum ver, bir şey sorma dayı, yataktan ters kalktım, papaz olmayalım. Hayat trafiğinde ağlatırken kornaları, oyunda kural yok ki kuralına göre oynayalım. Yani teenage kardeşim senin anlayacağın, bu işleri bırakmazsam her gün ağlayacağım. Anadolu'nun ve dünyanın altın çağı, hesabım her eksildiğinde diyorum almayacağım. Evet, Sansar Salvo, yerinde duramayan adam, birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan, mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam, ölene dek cebimde bozuklarla dolanamam. Size biraz girdiğim triplerden bahsedeyim. Bağırış çağırış bana çocukluğumu hatırlatır. Özgüven eksikliği yaparsam artiski, basarsam artiski, bu dünya fani. Onlarca pisliğe söylüyorum tisleyin. Beni hissedin gettolar, sonsuza disleyin. Taklayken halim, yürümeye talim, bir ben boşum zaten. İnsanlar alim. Psikodelik müzik bütün fizik kurallarını bozar. Her şeye maydanoz, onlarca sazan. Devran döner yine, ben olurum yazan. Bugün keyfim güzel, cebimde param. Asıl dönen onlar fakat gören yok. Irkın çakallarla dolmuş be babam. Aleviye kız yok, Sünniye haram. Mezhepler, bayraklar, herkes insan. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş, bok edici kişi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı vampir gibi sokacağım dişi. Ya çıldırdı mı işi seninle işim olur mu? Aman tanrım, beşik kertmem tam Zonguldak'a giderken Yaparsın otostop, o kadar yüksekteyim ki bakmalısın teleskopla.
Oraya benim adımla yazarsan bana
I'm flying mega dünya hali. I five arkamdan iş çeviren tayfa. İçkimi ver dala, içkimi ver. Basar aklımı harcadım hakkımı. Ya bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş bok edecek işi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı vampir gibi sokacağım dişi.
Koltuk takımlarında yüzde elliye varan indirimler var. Çekmen Mobilya.
Çıldırdın mı? İşi seninle işim olur mu? Aman tanrım beşik kertmem. Zonguldak'a gider. Yaparsın otostop. O kadar yüksekteyim ki bakmalısın teleskopla. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen günü ben günü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık kelemen.
Dur benim telefonumu cebime koyayım.
Yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı, feymelimin kiridir. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzelim? Kadıköy gibi, Bakırköy gibi yıktık yıktık, yıktık köprüleri, yardık denizi, kumda elizi. Kardeşlerim büyüyorken tıkanır genizi.
kırk yaşında adamsın, hareketlere bak.
Ya kırk yaşında dostum, çok mu yaşlıyım bilmiyorum ama sağlam delinmez postum. Bana laf söyleyen kardeşim Çetmen Mobilya'da çalışıyor. Ya kırk yaşına gelmemiş dostum bana özeniyor. Çocukken hayalimdi bugünlerde olmak. Bu fame sıkıyor beni, istemiyorum ahmak. İsterseniz deyin yavşak, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak. Yazdığım enişten şarkı bu, gerçeği görün. Bu sokaklarda saçları fönlü. Bir şarkısı olmalı benim için dönüm. Benim için üzülür müsün? Ölürsem bugün. Beni yargılamaya kalkmayın. Ölürsem bugün. Çünkü beni tanımıyorsunuz lan. Ölürsem bugün. Cenazeme kaçınız gelir? Ölürsem bugün. Yücco yine bir şişeyi devir. Sürekli tehditler, çatışmaya davetler, kaygılarım artıyor üstümde kesici aletler. Rahat yürüyemiyorum hiçbir kentimde. Bu lanet şehirde, kendi kentimde. Siyasallar bile düşman sağdan soldan. Nedeni belli, yürüyoruz çünkü farklı koldan. Yine de çalarım onlarca zavallının kolonlarından, onlar da benim gibi satrancın piyonlarından. Çocukken hayalimdi bugünlerde olmak. Bu film sıkıyor beni, istemiyorum ahmak. İsterseniz deyin yavşak, isterseniz korkak. Tek istediğim birinin göğsünde uyumak. Evet değerli arkadaşlar, bayağı çene yorduk. Sizleri seviyorum. on beş yaş altı bütün çocukların YouTuber'ıyım. Değerli arkadaşlar, şu an yüz beş bin aboneye ulaştık. YouTube'da Sultanbeyli'de plaket almaya hak kazanan tek YouTuber benim arkadaşlar. Silver plaket kazandık arkadaşlar. Silver plaket gelecek. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco'yu izliyorsunuz. Telefonlarınızın başında, ekranlarınızın başında ya da tabletinizde ya da arkadaşlar masaüstü bilgisayarınızda ya da masaüstü bilgisayarı olmayan dükkanlarda. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak dolacak her yer. Al.
O yüceyi.
Oğlum şu borcunu ne zaman getireceksin?
Para yok.
Ya para yok yok diye utanmıyor musun dostum? Borcunu getir. Borcunu ver bana. Evet Emirhan hoş geldin. Arkadaşlar kafanızı ağrıttım biraz, kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde isim yazmaya devam edelim. on iki dakika sonra abi Tuğba yazar mısın demiş. Yazarım kardeşim. on iki dakika sonra bu canlı yayını bitireceğim. Canlı yayınımı izleyen, kanalıma yeni gelen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ben isim yazıyorum arkadaşım. yedi yıldır çiğ köftecilik yapıyorum. İstanbul'un değil Sultanbeyli'nin Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'yum. Değerli arkadaşlar, mahallemde bana çocuklar çok özen gösteriyorlar. Süpersiniz. Rojbin gelmiş, hoş gelmiş. Evet arkadaşlar, hem isminizi okuyorum hem isminizi yazıyorum. İsminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsminizi defalarca yazarsanız sizi görebilirim. Mesela gördüğünüz gibi Gökçe'nin ismini yazdım ve isminizi gördüm. Değerli arkadaşlar, bazen bana diyorsunuz ki abi çok hızlı konuşuyorsun, senin konuştuğunu anlayamıyoruz diyorsunuz. Dostum bununla alakalı ceza ne diyor biliyor musun? Ben hızlı konuşmuyorum diyor. Yavaş anlıyorsunuz siz diyor. Ondan dolayı arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlar sizlerin hepinizi seviyorum. Çağdaş gelmiş, hoş gelmiş. Hem isimlerinizi okuyorum hem isimlerinizi çiğ köftenin üzerine yazıyorum. Çiğ köfteyi çocuklar çok seviyorlar. Eğer sizler de Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde oturuyorsanız ya da Sultanbeyli'de oturuyorsanız annenizden babanızdan rica edip Yücco'nun yerine gelip alışveriş yapabilirsiniz. Yücco'nun yeri fark yapar. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın, kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın, barışta kalmadın aldın, rüyalara daldın. Değerli arkadaşlar, bu arada bana Temu'dan alınan ceza diyorlar. Arkadaşlar ben cezayı severim. Ceza arkadaşım değil. Cezayı yüz yüze görmüş değilim ama Ceza'nın iki bin altı yılından bu yana dinleyicisiyim. Son zamanlarda arkadaşlar iki bin sekizden bu yana da Sansar Salvo dinliyorum. Türkçe rap'in arkadaşlar old school rap'i Sansar Salvo. Arkadaşlar şimdi sizle bir short videosu çekmek istiyorum. Ben şimdi ekran kaydısı alacağım. Ekran görüntüsü alacağım arkadaşlar. Ekran görüntüsü alacağım. Bu ekran görüntüsünü short olarak paylaşacağım. Eğer herkes, herkes arkadaşlar Sansar Salvo yazabilir mi? Sansar Salvo'ya sesimizi belki duyurabiliriz. Sansar Salvo'yu da etiketleyeceğim. Bu videoyu kaydedeceğim arkadaşlar. Herkes Sansar Salvo yazabilir mi arkadaşlar? Sansar Salvo. Sansar, Sansar Salvo. Yerinde duramayan adam. Birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan. Arkadaşlar ekran görüntüsü alıyorum. Sadece Sansar Salvo yazar mısınız değerli arkadaşlar? Öğrenciler, çocuklar, küçükler, on beş yaş altının bütün değerli insanları. Arkadaşlar sadece Sansar Salvo yazın. Ondan sonra herkesin ismini yazacağım. Şimdi ben ekran görüntüsü alacağım. Bir short videosu paylaşacağım. Bu short videosunda arkadaşlar eğer isimleriniz gözüksün istiyorsanız, sizin yorumunuzda gözüksün istiyorsanız arkadaşlar sadece ve sadece, bu arada arkadaşlar bir müşteri geldi. Lütfen bekleyin.
Kolay gelsin başkan.
Abi hoş geldiniz.
Ne yaptın, iyisin?
Abi sağ olasın, sen nasılsın?
Çok şükür.
Evet Ali Bey. Al bakalım.
Şuna bir şeyler yapsana. Al.
Ali Bey al bakalım. Lan alsana.
Bunu yemiyor.
Al.
Lavaş mı istiyor illa? Tamam yapıyor şimdi. Sana yapacağım.
Abi o zaman bunu sana vereyim. Enişte Bey nasılsınız?
Madem Şükürler olsun.
İyi misiniz?
Sen nasılsın?
Şükür abi vallahi.
Ben şimdi evli bıraktım Ezgi'yi de.
He abi aynen.
Şey var ya. Şeyde, şey, abi var ya.
Evet evet.
Baba.
Ali. Ali acı istiyor mu Ali?
Tuna'ya oraya gene, gene gideceğim oraya. O sade yiyor herhalde.
Ali yeşillik falan istemiyor mu?
Evet.
Böyle mi olsun yani?
Böyle mi olsun?
Tamam. Şey istiyor musun? Limon, acı sos falan.
Evet.
Bak.
İstiyor mu limon? Limon istiyor mu?
Evet.
Acı istiyor mu?
Bu acı yemez onu.
Ekşili sos istiyor musun? Ali hiçbir şey istemiyorsun sen. Demek ki böyle.
Evet.
Baba.
Ne? Bunu mu? Tamam. Soğuk mu istiyorsun?
Al bakalım Ali Bey.
Hayır. Soğuk mu?
Evet.
Tamam. Ama açma tamam mı? Arabada şimdi dökülür. Ne kadar başkan?
Abi elli T L yapar.
Baba.
Ne?
Yine beni dişleri kıyalım.
Ne yok? Yok, Doritos yok.
Evet, kıyalım.
Hayır, onlar zararlı.
Doritos no. Abi elli.
Zaten
Allah binlerce bereket versin.
Baba.
Çok teşekkür ederiz.
Hareket olsun kardeş.
Baba.
Hadi gidelim mi bak?
Ali aldı da babanı zorlama daha ya.
Hadi.
Vallahi şu çocuklardan artık bıktık ya. Benim de üç tane kızım var abi.
Ya sorma neler çekiyoruz.
Zorladıkça zorluyorlar ya.
Ah.
Hadi bakalım Ali'ciğim.
Neler çekiyoruz bununla bilirsen.
Aynen abi. Abi dikkat et kendine.
Görüşürüz kardeş, kendine iyi bak.
Sağ olasın, uğradığın için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olasın.
Neyse, para verin.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi baştan başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlerden sadece Sansar Salvo yazmanızı istiyorum. Sansar Salvo'yu da Salvo, Sansar Salvo arkadaşlar, Türkçe rap'in bence bir numaralarından. Değerli arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Sadece ve sadece Sansar Salvo yazar mısınız? Ekran görüntüsü alacağım. Bana yardımcı olur musunuz? Bana destek olur musunuz? Ben şimdi ekran kaydı alıyorum. Arkadaşlar sadece Sansar Salvo yazalım lütfen. Değerli arkadaşlar, şimdi ekran görüntüsünü hemen alıyorum. Ekran kaydı, short videosu yapacağım. Belki short videosunda siz de kendi isminizi görebilirsiniz. Sadece ve sadece Sansar Salvo yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar sadece Sansar Salvo. üç iki bir başladı. Evet arkadaşlar, Sansar Salvo, yerinde duramayan adam, birkaç denyo tarafından her anlamda kovalanan, mücadele vermeden hiçbir işte yol alamam, ölene dek cebimde boz... Arkadaşlar Sansar Salvo'ya buradan saygı ve sevgiler gönderiyoruz. Sansar Salvo, işte bu.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımız e, burada sona erdi. Burada sona erdi. Ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum. Telefonumun şarjı bitmek üzere. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın açacağım. Eğer tekrardan beni dinlemeyi, beni izlemeyi, geliyor gelmek istiyorsanız yarım saat sonra tekrardan arkadaşlar canlı yayınlarda görüşelim. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco ile berabersiniz arkadaşlar. Yarım saat sonra tekrardan görüşmek dileğiyle hepinize saygı ve sevgiler gönderiyorum. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi, on beş yaş altı bütün çocukların çiğ köftecisi arkadaşlar. Yücco'yu izlediniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşman.